I'm twenty-one.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle evet, P E S iki bin on altı Euro iki bin on altı e, da bir yani müsabakaya kuracağız, yapacağız. Türkiye'mizdeyiz biliyorsunuz, Türkiye yani sonsuza kadar. Hemen başlayalım o müsabakaya. Bu maçta iki maç yapacağım veya belki canım isterse grupları da bitiririm. Şimdi ee, hemen sistem otomatik kaydet, etkinleştir, okey. Yeni oluştur. Evet, e, normalde kariyer açacaktım. P S on yedinin gelmesine çok çok az kaldığı için kariyer açmadım ben. E, hani kariyer açsam P S on yedi geldiğinde ne yapacağım? Hiç gerek olmadı. Ondan şimdilik bunu yapalım. Şimdi oyun planına girelim. Hayır. Hiçbir şey istemiyorum. Ya ha tamam. Volkan tamam, sen buradan okeysin. Ondan sonra Gökhan Caner, Serdar Aziz, ee, güzel. Gökhan Gönül, Hakan Çalhanoğlu. Burada daha kötü oynuyor. Ozan ee, ama ya Ozan mı kalsın? Aslında yani şimdi Ozan da şey, onu almak daha mantıklı. Ozan olsun. Ee, bu kadroyla oynayacağım. Tamam. İlk, ilk maçı bu kadroyla olsun. İlk, biliyorsunuz gruplarda ilk iki maçı kazanırsak bu gruptan çık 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 çıkmış olacağız. Yani onu da söylemek isterim. Ve hadi bakalım. Ya bu arada bu arada bu arada yeni formalar yok. Ekstrem olduğu için normalde vardı. Yani normal oyunda vardı. Ama bunda yok. Yani çünkü yeni forma bu V iki olduğu için, yani Light Edition V iki olduğu için hani ondan şey olmadı. Ee, çıkarmadılar. Olsun, form, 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 formalar da şey e, üf, Allah kafam karıştı. İdare edelim ha. Aynen. Olsun yani, çok problem değil benim için. İlk maç, maç, maçımıza gidelim. Bakalım.
Ve maç başladı. Hadi bakalım. Ben bir şuradan ay ay ayar yapayım bir dakika. Şuradan
You reckon is pivotal?
nerede ki acaba, hangisi?
Come up with a
I don't know.
dependable, strong, every aspect of his job.
Ee,
He breeds confidence for his defence.
bir dakika ya, kafa yedi şu an. Tamam, o zaman sistem ayarları. Ama benimki yok. Abicim, ne haber? İyi misin? Ha? Tamam. Okey. Hadi bakalım. Ee, burada profesyonelde oynuyorum. Profesyonel. Taç bizim.
Spell of possession, but it was going nowhere. Run down the left. What can they make of it?
Ah Caner.
By the crowd. You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that.
Çekler de zor yer rakip yani.
But instead, he looks as if he relishes the chance to.
Oğlum Superstar'da maç yaptığınızda şey oluyor. Bildiğiniz adamlar top çeviriyor sadece. Evet, bir kere geliyorlar, gol atıyorlar. Superstar'ı iyi oynayabiliyorsanız oynarsınız. Bunda hiç problem olmaz. Ama yani biraz garip, garip oluyor. Ne diyelim. Ay, hadi bırak.
Team has yet taken the initiative.
Sen git Caner biraz. Git şimdi oğlum oyna. Atacağın ortanın ta ben. Oh be, güzel orta, güzel, güzel, güzel. Güzel. Gollerde müzik koymamı isterseniz ee, onu koyarım. Gol! İşte bu. İşte bu, işte bu. İşte yaptı Türkiye. Türkiye yaptı. İşte bu. İşte bu. Ulan bu. Ulan bu. Yeah.
Splendid Really did fill that defence I wondered what was going to do next.
Yes be. İşte bu. İşte bu. Güzel bir gol attık.
The lead, one nil.
Güzel bir gol attık.
That's put him in the driving seat, but there's a lot of football left in this one yet, believe me.
Güzel bir gol attık.
They got the only goal to give them a one nil lead.
Allah'ım ya Rabbim Arda. Allah'ım Arda. Arda.
It's a good attempt, but it was always going to be a long shot if you look part of the front.
İşte bu be. Ee, niye webcam açmıyorum? Niye açmıyorum? Üşendim. Üşendim arkadaşlar.
Dočkal. It's Rosicky.
Diğer video koyarım herhalde.
Pressing forced the error to
Ruh halime bağlı.
more threatening.
Döverim seni. Döverim.
Arda Turan.
İşte Süper Süperstar böyle oynuyor.
Semih Kaya.
Sırf pas çeviriyorlar. Şu an ben de iyi, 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 iyi yapıyorum ama olsun. Abi niye geçemiyor bu adam? Oh oh.
Stroking through. Selçuk İnan. Selçuk İnan. Arda Turan. It's through the middle. It's Yilmaz!
Oy ay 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 ay. Oğlum var ya, hayatının golünü attı hayatının. Hayatının golünü attı hayatının. Burak'ın hayatının golü.
Tell you what the comes off on match day.
Ay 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 ay.
Turkey goal three it's two nil.
Ay ay ay. Ay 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 ay.
Such a polarizing effect on respective moods.
Ay ay ay.
I mean, one team more pressure now to get the next one, and the other will fancy their chances to turn two into three.
Abi ya. <laughs> Burak.
Hedge.
Öyle. Arkadaşlar bir de e, isterseniz efsane oluyor ya da analik şey çekebilirim. E, ekstremli bu e, PES yani. İsterseniz analik veya efsane olun çekebilirim. Yazın hangi hangi takım. Yani hangi ta analik olursa hangi takımda olacağımı şey yaparım. Ee, yani efsane olursa efsane olursa e, şey yaparım. Hmm, öf, kafayı yiyeceğim. İyi mi kafayı? Niye kafayı?
Exploit the space and the passes In that instance, it was
Ya kafayı. İşte yani
did the damage.
yani işte ben efsane olur zaten hani sen oy, oy, oyuncuyu oluşturuyorsunuz falan. Biz size istediğiniz bir ligden istediğiniz bir takıma at yani atamıyor. Yani istediğiniz bir ligden kötü bir takım atıyor ilk önce.
Goals change games.
Ee, gelişmek için yani.
They have the momentum now.
O bir adam, o bir adam geçti. O iki geçti. O üçüncü de kaldı. Aferin Gökhan. Hadi Gökhan, koş Gökhan.
Well, it looks like he's been the one who's targeted here, and as a consequence, he's getting the special attention.
Allah belanı.
They're getting players around him quickly, they're giving him nowhere to go. And, uh, pretty soon he could be getting frustrated with this. It's the through ball. Clearance is very necessary. Final action of the first half.
Galiba arkadaşlar bu bölüm bir, bir maç olacak diye düşünüyorum. Yani maç e, bir maç olacak diye düşünüyorum. E, bu bölüm bir maç olacak. Diğer bölümde iki maç yaparım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi e, şöyle bir şey düşündüm ben. Arkadaşlar e, ben e, analik açayım. Tamam mı? PES on yedi bit, bittiğinde bir bitireyim analik. Yani öyle öyle yapalım. Ya tam olarak siz ne isterseniz de ben öyle düşünüyorum. Açıkçası hani. Onu da söyleyeyim. Öyle diyeyim yani.
Now it's Lamar.
Aman dikkat, bu saatten sonra gol yemeyelim. Bu saatten sonra gol yenmez. Gol atılır.
Looks to slip it through.
Abi, abi.
Burak Yilmaz!
Abi geber.
Oh, nearly.
Burak geber.
Getting up is nothing.
Burak Allah belanı versin. Burak'ın Allah belasını <laughs> vermesin.
At this time, not right there, so there wasn't much chance to
Bu ne abi? Ay yapacağın ay, aşırtmayı.
He's putting on a show here, I think. There's no doubt that the whole team revolves around him now. He leads by example.
Neyse bir gol güzel.
The main pivot.
E, neyse bir gol attı da kendini kurtardı arkadaş. <laughs> Döverim sana. Aferin Gökhan. Aferin Selçuk.
The ball through.
Aferin. Allah belanı versin.
Into enemy territory.
Bana gelen sana gelsin.
Pick up for a free kick. Seal.
Helal Selçukçum.
Nothing wrong with that tackle.
Aferin Selçukçum. Şimdi bir pas araya. Abi.
Through.
Hoca faul yok mu? Faul yok mu yani? Arkadaşlar bugün ee, yani bugün bu video gelir.
Work on the right flank now. What's next?
Abi.
Deals with it vigorously.
İşte bugün bu video gelecek. Belki analik atarım. Analikte bu arada Beşiktaş'la başlayacağım. Onu da söylemek istiyorum. Analik'e Beşiktaş'la başlayacağım. Belki sonra üç büyüklerle devam edebilirim.
Krejci.
Yani. Yani.
Going after it. The Czech Republic being made to look sloppy in possession here.
Yani. Uf, çok kötü. <laughs> Bu saatten sonra gol yersek geberirim. <laughs> Ölürüm yani.
Promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Haydi Gökhan'cım. Hop. Hop araya. Oo Selçuk.
Smooth forward.
Bana ne? Bana ne gol? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Gol olacaktı. Bana ne? Ar- arkadaşlar sesimi duymuyorsanız e,
Czech Republic.
videonun sesini birazcık açın.
Change.
Hani onu söyleyeyim sizlere. Çünkü ben <laughs> birazcık e, mikrofonum hani yakınımda duruyor. İşte bağırıyorum falan, böyle konuşuyorum yani.
It's Burak Yilmaz. Looks like a good ball through. Burak Yilmaz.
Kadir.
Kochkal. Burak Yilmaz. It's Yilmaz! That could have won it.
Ha bu arada arkadaşlar ee,
Conceding them will really affect the
şu şunu da söyleyeyim.
Oh, that's great stuff.
Hmm, abi kafayı yiyeceğim ne falan hatırlamıyorum, hiçbir şey olmuyor ya.
His movement, his pace, his anticipation.
Ne oldu lan? Bir dakika.
For any defence to contain that.
Birisi panjurları kapıyor. Ya da dozer falan geçiyor ama zannetmiyorum. Çünkü hiçbir yok
This game.
çalışması yok. Evet, böyle esniyor ama bire falan. Birazcık halsiz. Oh! Adamsın Volkan Babacan, adamsın, adamsın. Ee, çünkü, çünkü arkadaşlar e, böyle esniyorum falan. Neden derseniz e, şundan. Şimdi biz bugün Samos'a gidecektik. İşte e, gemi arızalanmış. Saat beşte kalktım. Sabah beşte kalkmamız gerekiyordu işte.
He's made sure that that won't get
Gittik. Gemi arızalanmış. Gidilemiyor. Yarın gidiliyor. Bizi İzmir'de konuk ediyorlar bir otelde, tamam mı? Biz de işte paramızı geri falan istedik. Verdiler. Yani verdiler işte. Ondan <laughs> gidemedim ve uykum var ama uy- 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 uyuyamıyorum. Yatıyorum, uyuyamıyorum. Neden? Ben de bilmiyorum. İşte böyle oluyor yani. Yani. Yani.
on. They need to be pushing forward if they're going to get a result. Turkey just round the clock.
Yani. Oha. Oha yani. <laughs> Ne diyeyim? Oha. Ay, ay, çok uykum var. Neyse şu maç bitsin de videoyu bitirelim. Ama gol yersen kafayı yerim.
Official showing that
Şu an gol yersen kafayı yerim. Tamam, kafayı yerim. Yani.
Neyse. Hoca bitir. Hoca bitir.
Into the box and quickly. Forward it goes.
Hadi vur gitsin ya.
Speculative strike.
O birazcık daha sağ olsaydı, pardon solda olsaydı o gol olacaktı. Ah tamamdır. İlk maç bitti arkadaşlar. Ee, şimdi biz bakalım kaç dakika kaçıncı ve evet. Şu an bir birinci bölümdeyiz. İspanya ile Hırvatistan beraber kalmış. Arkadaşlar ee, ilk Euro iki bin on altı bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ondan sonra işte böyle hmm, beğenmek için, ay ne beğenmek için abi? Ay, arkadaşlar <laughs> benim kafam basmıyor. Benim videolarda son söylediğim şeyi siz dinleyin, tamam mı? Ah, haydi ben kaçar.